Merhaba arkadaşlar, BİM Market'teyim. Muhteşem çiçekler gelmiş. Öncelikle kalanşolardan başlamak istiyorum. En sevdiğim çiçeklerden. Fiyatını görüyorsunuz, elli dokuz lira. elli dokuz liraya böyle rengarenk güzellikler, tomurcukları üzerine açtıklarında muazzam olacaklar. Bu güzelliklerden kaçırmayacağım, alacağım tabii ki. Bakar mısınız? En sevdiğim çiçeklerden <laughs> her zaman bahsediyorum. Bakımı ile ilgili de çok teferruatlı videolarım var. Bu şekilde de marginatalar gelmiş. Deve tabanları gelmiş arkadaşlar. Onlar da çok güzel görünüyor. Şu arkada da dörtlü bir marginata var. Şöyle e, bonsai zeytin ağacı var. Bunlar büyümüyor, bodur kalıyor. Şunlar arkadaşlar harika yukalar. Bunlar da yine ikili üçlü yanda filizleri var. Ve şöyle bir deve tabanı. Bunların da güzelliğine diyecek yok. Fiyatını göremiyorum. Bunun fiyatını bulursam iliştireceğim. Ama kalanşolar elli dokuz lira. Çok çok güzeller. Ay hayran kaldım, şunlara bakar mısınız? Hemen bunlardan kaçırmayayım. Şu güzel pembelerden alayım ve bakım bilgilerini sizlerle paylaşırım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tane kalanşoyu seçtim, aldım. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Bu fiyatı da kesinlikle kaçmazdı. Ee, yeni de gelmişti, tezgaha yeni dizmişler. Ben de hemen görür görmez dayanamadım, aldım. Kalanşo sevdam bir başka. Dikenler tacı ve kalanşoların vazgeçilmezim arkadaşlar. İpek çiçeğim de aynı şekilde. E, dayanamıyorum bu güzelliklere. O kadar güzeller ki. Özellikle şu ebruli tonlarına bakar mısınız? Üzerinde de bolca tomurcuk var. Bunları hep birlikte dikeceğiz. Tüm bakım bilgilerini vereceğim. İlaçlamayla yaşatamadığımız türler arkadaşlar. E, ve konumu, toprağı, e, güneş ihtiyacı, sulama ihtiyacı, budaması, e, çoğaltımı hepsiyle ilgili teferruatlı bilgiler paylaşacağım size. Daha önce de birçok e, detaylı bilgiler paylaşmıştım. Şimdi almışken hep beraber dikelim. Ama öncelikle şu benim dış tarafta bulunan kalanşolarımı göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle bakar mısınız? Güneş altında böyle muazzam oluyorlar. Şu şekilde göstereyim sizin sizlere renginin güzelliğini. Umarım gözükebiliyordur. Şöyle yaprakları tamamen kızardı. Muazzam görünüyor arkadaşlar. Bunlar henüz çiçeklenmedi. Üzerinde de yavruları bakın minik minik göz damlası şeklinde yavruları da var. Hemen arkasında da yeşil aşkın gözyaşı var. Şöyle renkleri gözüküyordur umarım. Bunlar benim dış tarafta güneş altında duran kalanşolarım. Şimdi bunları hem dikimini yapacağız hem de teferruatlı bilgiler paylaşacağım. Şurada da şöyle kırmızı rengi var. Bu da açmak üzere. Yeni yeni tomurcuklarını açmaya başladı. Şöyle de bir turuncu var arkadaşlar. Ee, çok fazla kalanşolarım var. Yazın kaybettiklerim oldu ama Bu güzelliklerden asla vazgeçmiyorum. Kalan sallar bizimdir diyorum. Her zaman için yedekliyorum zaten. Bakar mısınız şunların güzelliğine ve harika bir şekilde tomurcuklar geliyor. Onları göstermişken de şu dikenler tacını size göstermezden olmaz. Bunu da Migros'tan almıştık. Beraber böyle muazzam bir şekilde büyüdü arkadaşlar. Her yeri çiçekle dolu. Ee, artık e, gölgeleme filesi de kalkınca her taraf güneş altında, balkonun içi. Şu an balkonun iç kısmı tamamen güneş arkadaşlar. E, havalar da birdenbire soğudu. Bir yirmi gündür inanılmaz serin havaları yaşıyoruz. Bu nedenle sukulentlerin renkleri de ortaya çıktı. Şimdi kalanşoları hemen e, telefonu tripoda takıyorum. Kalanşoların bakımına kök bakımıyla birlikte başlıyorum. Kullandığım ilaçları da sizlere göstereyim. Bir hayli de güneş var. Umarım güzel çıkar. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben kalanşolarımı getirdiğim anda ilaçlama yaptım. Bir saat kadar önce ilaçlamasını yaptım. Şöyle göstereyim. Ee, dışarıdan aldığımız bir kalanşoyu mutlaka ilaçlama yapmamız lazım. İlaçlama için de arkadaşlar göstereyim size. Ayrıca saksısının içerisinde şu şekilde ilaçlıyorum arkadaşlar. Şu kısmını şu şekilde çekiyorsunuz, ilaçlıyorsunuz. Sonrasında tekrar gömeceksiniz. Şu da mantar ilacım. Şu da unlu bir ilacım. Yakından göstereyim. Mandalla tutturuyorum alt kısmını çünkü e, ağzı açık kalmasın diye böyle Mostar isimli bir ilaç kullanıyorum arkadaşlar. İnsektisit için ben bununla haftada on günde bir ilaçlama yapıyorum. Kalanşolar çok fazla hastalığa yatkınlar. Unlu bit ve mantara çok yatkınlar. Bu da Topaz isimli bir Bayer'in ilacı. Bu da mantar ilacı fungisit için. E, alıp geldiğinizde arkadaşlar şöyle hazırda benim her zaman spreyim oluyor. Göstereyim size. Bununla bu şekilde ilaçlama yapıyorum. Bakın şöyle yapıyorum. Şu kısmı da yapraklarında ilaçlıyorum. Şu an ıslatmak istemediğim için tekrar kurumasını bekledim. Bu nedenle de tekrar tekrar ilaçlamayacağım. Bakın şöyle ilaçlama yapın. Bir saat bekleyin, sonrasında dikin. Şimdi kendi köklendirme torfu tomurcuklu olduğu zaman köklendirme torfundan arkadaşlar tam olarak arındırmayın. Tomurcuklu çiçeklerin hepsini ilaçlayın, dikin. Sonra e, bunun çoğaltma mevsiminde çiçekleri geçtiği zaman, dinlenmeye geçtiği zaman o dönemlerde zaten toprağın tamamen arındıracağız <laughs> söyleyebilirsem. İnanılmaz yoğun bir gün geçiriyorum arkadaşlar. Umarım bir taraftan yemek yapıyorum, bir taraftan temizlik ve bu güzellikleri de hemen dikip sizlerle paylaşayım dedim. Biraz yorucu geçiyor. Şöyle arkadaşlar alt kısmını aldım köklerinin oluşması için. Üst kısmını aldım. Toprağa değen yaprakları alabilirsiniz. Bunlardan da çoğalır. Aynı zamanda çoğaltmayı anlatayım. Bu şekilde atsanız da buralardan bebişler verecek. Dikseniz de arkadaşlar her şekilde filizlenip çoğalıyor. Ya da şöyle çelik alıyorsunuz. Çelik aldıktan sonra diktiğinizde bir hafta on gün sulamayın kuru toprakta, hemen arkasından bunlar köklenir ve tutar. Kula, e, çoğaltımı da bir o kadar kolay. İlaçlamayla yaşatıyoruz dedim. Sürekli ben Ee, özellikle haftalık ilaçlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi pembeler ağırlıklı bir e, aranjman yapacağım bu saksıma. Bunlar askılı saksı. E, bunların üzerinde çoğaltmayı çok seviyorum. Dış taraftakiler çok gözükmüyor. Hep dışta kalıyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkartıyorum poşetinden. İlaçlamasını yapmıştım. Ama sizlere şöyle göstermek için bakın üst kısmından alıyorum. Alt kısmında da köklerin çoğalacağı yerlerini istiyorum. Şu şekilde yapraklarını da alıyorum. Şöyle dikiyorum. Şu alt kısmına birazcık daha ilaçlama yapalım. Sonrası üstten tekrar ilaçlama yapacağım. Şimdi toprağına gelince arkadaşlar nasıl toprak kullanıyoruz? Kesinlikle kaktüs ve sukulent toprağı. Özellikle yerli kalanşolar bahçe toprağında da güzel yetişiyor ama geçirgen toprağı severler. Bunlar ithal kalanşolar, hibrit kalanşolar arkadaşlar inanılmaz derecede geçirgen toprağı sever. Suyu sevmez, nemli ortamı sevmez. Toprağımız çok geçirgen olmalı. Biliyorsunuz kaktüs ve sukulent topraklarımızda yeterince e, geçirgen, içerisine nem su tutup tutmuyor. Bu nedenle tam ideal. Toprağı tamamen kuruduğu zaman e, üzerinden bakıyoruz arkadaşlar. Aynı sukulent gibi. Zaten sukulent türü olduğu için toprağı tamamen kuruduğu zaman sulama yapıyoruz. Sulamayı da e, kışın zirai donlara denk getirmemeye dikkat ediyoruz. Konumundan bahsetmek istiyorum. En önemlisi, en çok sorulan, en çok merak edilen de konumu. Arkadaşlar e, Eylül ayından Temmuz ayına kadar dışarıda kalsın kışın. Açık alanda, dış mekanda kalsın. Sadece zirai donlarının uyarısını yapacağım size. Onun dışında da yazın arkadaşlar dinlenmeye geçerler. Yazın çiçek açmazlar. Birkaç tane çiçek açar. Çiçeksiz kalmayanlar da olur. Yerini sevenler ama yaz boyunca dinlenmede oldukları için de derin bir budama yaptıktan sonra gölgeye alıyoruz. Gölgede kalıyor. Ama kış boyunca Eylül'den itibaren güneşin altına çıkartın. Çok mutlu bir şekilde büyüyecek. E, ne kadar çok güneş görürse şimdi bu mevsimlerde o kadar çok tomurcuk ve çiçek yapar. Bunların e, arkadaşlar tomurcuklanması için gece aralığının uzaması lazım. Gece uzun olup da gündüz kısaldığı zaman tomurcuklanır kalanşolar. Yani bu da kış aylarına denk geliyor. Kışın tomurcukları bol olur. E, ne kadar çok geceyi yaşarsa, karanlığı yaşarsa o kadar çok tomurcuklanır. Seralarda e, yazın bol tomurcuklu kalanşolar görüyoruz, biliyoruz. Artık hep satılıyor. E, marketlerde seralara geliyor. Onlar arkadaşlar karanlık odalarda e, ve e, tomurcuklandıran hormonlarla o hale getiriyorlar. Karanlık odada, seralarda beklettiklerinde, serin ve karanlık yerde beklettiklerinde tomurcuklandırıyorlar. Bitki kendisini kış ayında zannediyor, tomurcuklanıyor. Yani yazın e, tomurcuklu satışlardaki kalanşoların sırrı o. Onu da söylemek istedim. En sevdiğim çiçeklerden sadece çok fazla e, bağışıklığı çok düşük, inanılmaz derecede e, bunların ilaca, ilaçlanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. İlaçsız kalanşo büyütemezsiniz. E, konumunda içeriye asla almıyoruz. Her zaman için Açık alanda, esintili yerde bakıyoruz. Ama kalanşolar beş derecenin altı diyorduk ama artık sıfır dereceye kadar dayandığını gördüm arkadaşlar. E, zirai donlara kadar kalanşolar balkonunuzda kalsın. Ama kışın zirai donlarda kar yağarken, zirai don varken korumaya alın, kuytu yere çekin, üzerini geceleri örtün ya da cam balkonunuz varsa camını akşamları kapatın. Gündüz güneş gördüğünde tekrar açın. O şekilde dikkat edin, zirai donlara dayanmaz. Bunun saksısı tamam. Şimdi diğerine geçeceğim arkadaşlar. Yazın da güneşin altında koyarsanız hepsi arkadaşlar maalesef haşlanır. Çok kötü olur. Onun için gölgede e, balkonumun üst tarafında askılı saksıları var biliyorsunuz. Yan taraftan da bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Özellikle farklı renklerini, farklı tonlarını, farklı mevsimlerdeki hallerini, kalanşolarımı göstereceğim. E, o dönemlerde arkadaşlar üstte askılı saksıların en ideal noktası oluyor benim balkonumda. Yani yazını kışını ayarlayabiliyorum. Güneş görmesini ona göre ayarlayabiliyorum. Bu benim için büyük bir avantaj oluyor. Genellikle üstteki askılı saksılarda tutuyorum. Bu da uçuk pembe. Bakın rengi çok güzel. Uçkun güzel bir tonu var. Şöyle güzeli de alıyorum. Şu aldığınız yaprakları atın, yanlarına koyun. Hemen hemencecik çoğalacak. Şöyle altlarına yine de bir insektisit ilaçlaması yapıyorum. Kesinlikle nemliyken sulamayın. Toprağı tamamen takır takır kurumasını sağlayın. Yaprağında gövdesine su tuttuğu için sulamaya çok fazla ihtiyacı yok arkadaşlar. Diğerini dörtlü dikmiştim. Bunu üçlü dikiyorum. En sonki hallerini de sizlere paylaşacağım. Şöyle kalanşoları inanılmaz seviyorum. Hep videolarımda da bahsediyorum. Görünce dayanamadım. Özellikle bir koli daha yeni gelmiş tezgaha koymuşlar. Bu güzelliklere görüp de hayran olmamak mümkün değil arkadaşlar. Hepsi de çok sağlıklı. Hiçbir şekilde e, içerisinde bakın hastalık yok. Eğer vücudunda şu e, gövdesinde kararmalar varsa mantardır. Aralarında beyaz beyaz en çok olan arkadaşlar beyaz beyaz pamuklu bir yapı varsa unlu bittir. En çok da yaprak biti ve unlu bit görürsünüz. Çok dikkat edin. Mantar görmenizin sebebi de nemli ortamda kalıyordur. İyi havalanmıyordur. İlaçlama yapmıyorsunuzdur. Unlu bit ve mantar o şekilde oluyordur. Çok dikkat edin. Kuytu yerde iç mekanda bakarım ben kalanşoya diye düşünmeyin. Mutsuz olur. Üzerindeki çiçekler geçer, ondan sonra ölür, kaybedersiniz. Şöyle bu güzellikleri alıyorum. Ben bunların arkadaşlar Temmuz ayına kadar benim kalanşolarım hep paylaşıyorum sizlerle. Bolca çiçekli oluyor. Yazın dinlenmeye geçiyor. Temmuz ayında ben bunlara derin bir budama yapıyorum. Sadece neredeyse gövdesi kalıyor. Şuralara kadar kesiyorum arkadaşlar. Bütün çiçek saplarını, fazla yapraklarını hepsini kesiyorum. Temmuz ayından e, o dönemde hem de toprak bakımı yapıyorum, kök bakımı yapıyorum. Temmuz ayında dinlenmeye geçiriyorum. E, bu yaprak aralarında çok e, sıksa, yaprakları altlara, toprağa değiyorsa havalanmasını engeller, hava sirkülasyonunu engeller.
O dönemde de fazla yapraklarından arındırabilirsiniz. Yaprak sayısı az olursa arkadaşlar çiçek sayısı fazla olur. Eğer çok aşırı yapraklı bir görüntüsü varsa yapraklarını da azaltabilirsiniz. Toparlayayım, hemen sizlere son halini paylaşayım. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın bunu dörtlü diktim pembelerin. Bu açık pembeyi, çok güzel bir pembe tonu var. Bunu da üçlü diktim. Bu şekilde şu tomurcukların hepsi açtığında çelenk gibi harika çiçekleri olacak. Güzellikleri muazzam güzellikteler. Bakar mısınız şunların güzelliğine? İnanılmaz güzel. Eğer yapraklarında sararma varsa fazla suluyorsunuzdur. Mantar, unlu bit varsa arkadaşlar hemen önlem alın. Hemen ilaçlama yapın. Kesinlikle e, o şekilde bırakmayın. Diğer bitkilerinize de bulaşır. Bağışıklığı düşüktür. Sık ilaçlama yapmanız lazım. Esintiliği güneş gören yerde büyütmeniz lazım. Böyle muazzam çiçekleriyle bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok güzeller. Şu arkadaki de kırmızılım ve turunculum. Şu da dikenler tacım arkadaşlar. Şöyle güneş de tam arkadan vuruyor ama şurada ipek çiçekleri her yer cıvıl cıvıl aslında şu an. Çok güzel çiçeklenikler ama güneş tam arkadan vurduğu için umarım yine de net çıkıyordur. Şöyle göstereyim. E, dikenler tacımın hepsi birden çiçeklendi. Muazzam görünüyor. Keyifleri yerinde. Umarım tüm bakım bilgilerini sizlere aktardım. Ee, yine de sormak istediğiniz olursa yorumlar kısmında da sorarsanız yardımcı olurum. Bu güzellikleri kaçırmadan böyle balkonumu rengarenk süslesinler inşallah. Bakar mısınız güzelliklere? Bize her gün açtığı çiçeklerle mutluluk sağlıyorlar. Balkonumuzu rengarenk gerçekten yüreğimize dokunuyor bu güzellikler. Bizi çok mutlu ediyorlar. E, mutluluk gerçekten kendi elimizde. Çok küçük şeylerle bile mutlu olmayı e, biliyoruz, başarıyoruz. Önemli olan da bu. Küçücük bir çiçeğin yaprağı bile bizi çok mutlu edebiliyor. Bir gördüğümüz, sabah uyandığımızda gördüğümüz bir tomurcuk bile mutlu edebiliyor. Yeter ki biz mutlu olmayı tercih edelim, seçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.